Grafik Analiz kanalından herkese merhaba sevgili dostlar. Yeni videomuzda Reeder Teknoloji ile ilgili bir teknik analiz çalışması gerçekleştireceğim. Yakın zamanda halka arz olmuş farklı bir firmanın grafiğiyle karşılaştıracağım ve birbirine olan benzerlikleriyle bir teknik analiz çalışması gerçekleştireceğim dostlar. Onun haricinde muhtemel hedef fiyatları ve dikkatli olunması gereken destek bölgeleri, market kırılım bölgeleri ile ilgili bir teknik analiz çalışması yapacağım arkadaşlar. Başından sonuna kadar dikkatli bir şekilde izlemenizi ve sonunda da eğer videoyu beğenirseniz beğen tuşuna basmayı da ihmal etmeyin dostlar. Herkese iyi seyirler diliyorum. Öncelikli olarak günlük periyotta fiyatın oluşturduğu hareketleri bir anlamlandırmaya çalışacağız dostlar. 10 lira civarından 25 liralara gelen bir hareketimiz var. Buradaki hareket sonrasında dikkat edersek bir düzeltmeye şahit oluyoruz. Öncelikle bu düzeltmenin Fibonacci oranlarını kontrol ettiğimizde hangi seviyeye kadar gelen bir düzeltme olduğunu tespit edelim. 0.50-0.618 bölgesi arasına kadar gelen bir düzeltme, yani en dipten alan kişi en zirveye çıktıktan sonraki karının yaklaşık %50 civarını bu bölgede kaybetmiş oluyor dostlar. Yani bir kar realizasyonu olarak isimlendirebileceğimiz bölgenin yaşandığını gözlemliyoruz. Buradaki kar realizasyonu sonrasında dostlar yukarıya doğru fiyatın yeni bir zirve yaptığını gözlemliyoruz ve güncel fiyatımızda 29.70'te günü kapattığımızı gözlemliyoruz. Hacimlerimize baktığımızda oluşan kar realizasyon bölgesinde hacimlerin düşük olduğunu, fakat son günlerde yaklaşık son 4-5 gündürse hacimlerin, yani büyük paraların, büyük piyasadaki büyük oyuncuların bu hisseye ilgi gösterdiğini gözlemleyebiliyoruz dostlar. Peki bundan sonra neler olabilir ve size o bahsettiğim daha önce yakın zamanda halka arz olmuş bir firmanın grafiğiyle benzerliğini göstermeye çalışacağım arkadaşlar. Buradaki 0.50-0618 bölgesindeki düzeltme verisini öncelikle unutmuyoruz ve buradaki verilerimizden sonra farklı bir teknik analiz yöntemine geçiyoruz arkadaşlar. Fibonacci düzeltme aracını kullandıktan sonra şimdi Fibonacci hedef çalışması ile ilgili yeni bir çalışma yapacağız dostlar ve buradaki düzeltmenin bittiği yere fiyatımızı konumlandırıyoruz ve buradan dikkat edersek hangi seviyelerin bizim direnç bölgesi olarak çalışabileceğini bir gözlemlemek istiyorum arkadaşlar. Dikkat edersek fiyatın 0.786 bölgesi olan 27.82 bölgesi civarında bir düzeltme yiyerek aşağıdaki 25.40 seviyesine doğru nizami bir düzeltme yaptıktan sonra tekrardan yönünü yukarıya doğru çevirdiğini gözlemliyoruz. Önümüzdeki seviye ise dostlar direnç olarak 30,90 seviyesinin Olduğunu gözlemliyoruz. Peki buradaki verimizi inceledikten sonra burada bir paralel kanalla ilgili bir çalışma yapacağız dostlar. Ve buradaki bir seviyesiyle buradaki paralel kanalın çok önemli bir veri olduğunu sizlere göstermek istiyorum. Dikkat edersek buradaki kanalımızın üst bant bölgesi ile bir seviyesi hemen hemen aynı bölgelerde. Önümüzdeki günlerde buradaki veri kanalın üzerine çıkıp çıkmayacağı çok önem arz edecek arkadaşlar. Şunu takip etmek gerekir ki buradaki kanal ve bir seviyesinden bir satış yiyecek mi diye takip etmek bence çok önemli olacak. Bu bölgenin üzerine çıkılması durumunda önümüzdeki bir boşluk olacağı ve 39-40 bandına kadar bir fiyatın yükselmek isteyebileceği bence gündeme gelir arkadaşlar. Fakat dediğim gibi ilk olarak geçilmesi gereken bölge, takip edilmesi gereken bölge buradaki 30-90 yani 31 seviyeleri gibi bölgelerimizi telaffuz edebiliriz arkadaşlar. Peki destek bölgesi olarak bir bölgemiz var. Market kırılımını sağlayacak bir bölgemiz var. O bölgeye geçmeden önce bahsetmiş olduğum yakın zamandaki halka arz olmuş firmanın grafiğini hemen incelemeye geçelim. Sonrasında da market kırılımı sağlayabilecek bölgeye değineceğim arkadaşlar. Evet dostlar, grafiğini karşılaştıracak olduğumuz diğer bir firmada Ataki Patates firması. Bu firmanın da Reeder'daki gibi bir yükseltisi olduğunu ve yükselti sonrasında oluşan düzeltmenin tıpkı Reeder'daki gibi 0.50-0.618 bandı arasına kadar geldiğini ve sonrasında tekrardan yukarıya doğru bir atak gerçekleştirdiğini gözlemliyoruz. Peki buradan sonra ne yapacağız dostlar? Aynı Reeder'da yaptığımız gibi bir Fibonacci hedef çalışması yapacağız ve buradaki bir seviyesinin 91.35 olduğunu ve paralel kanal çalışmamızı Reeder'da nasıl yaptıysak burada da benzer bir çalışma yapalım hemen. Dikkat edersek Reeder'da belirttiğim gibi dostlar bir seviyesi, yani illa oradan nizami küsuratına kadar dönecek diye bir kaide yok. Fakat o bölge bandında oluşabilecek geri dönüşler, böyle sert mumlar, bu şekilde sert mumlar anlamlı olur arkadaşlar ve dikkat edersek buradaki paralel kanalımızın da nizami bir şekilde üstüne çıkıp oradan da satış yediğini gözlemliyoruz. Bir örnek olması açısından size bunu gösteriyorum ki arkadaşlar, Reeder'da da benzer bir kalıp çalışır mı acaba diye takibimizi yapacağız. Reeder'da da dediğimiz gibi eğer bunun buradaki kalıbımızın üzerinde kalıcılık sağlarsa yukarıdaki 1.618 bölgesindeki fiyata doğru, direnç seviyelerine doğru yol almak isteyebilir şeklinde yorum yapabiliriz arkadaşlar. Atakey patatesi de dikkat edersek buradaki kanal kırıldıktan sonra bir pullback yaptıktan sonra aşağıya doğru hareketini sürdürüyor arkadaşlar. Biz gelelim tekrardan Reeder'a ve Reeder'ı yorumlamaya devam edelim. Şimdi dostlar, market hangi bölgeden kırılır onu da bir telaffuz etmiş olalım. Yani market kırılımı demek trendin bozulma ihtimali olan bölge arkadaşlar. Buradaki verinin şöyle bir hemen çalışmalarımızı da silelim. Şuraya da bir yatay çizgi atalım dostlar. 24.72 bölgesinin altındaki olabilecek kapanışlar sonrasında dostlar tepki de gelir genelde bu tip market kırılımlarından sonra. Bu bölgenin altında eğer negatif bir senaryoda 24.72'nin altındaki fiyatlamalar önümüzdeki günlerde trendin bozulma emaresi olarak kabul edilebilir arkadaşlar. Özetlememiz gerekirse bir Fibonacci hedef çalışmamız vardı, kanal çalışmamız vardı dostlar. O bölgenin üzerinde gidebilecek fiyatımızı telaffuz ettik. Fakat ilk olarak Fibonacci bir seviyemiz ve paralel kanalımızın üst bölgesinin önemli bir veri olduğunu ve diğer yakın zamanda halka arz olmuş Atakey patatesin grafiğiyle de örnek yaparak dostlar size izah etmeye gayret gösterdim. 24.72 seviyesinin de destek bölgesi olarak çalışılabilecek önemli bir bölge olduğunu ifade etmeye çalıştım. Videomuzu beğendiyseniz dostlar beğen tuşuna basmayı ihmal etmeyin diyorum. Kanalımıza abone değilseniz de abone olarak beni mutlu edebilirsiniz. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun dostlar.